Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizler için çok kıymetli hocalarım Mesçemi ve Biyosem hocamla birlikte hazırlamış olduğumuz Ö S Y M'ye uygun F K B denemelerinden dokuzuncusuyla karşınızdayım. Hızlı bir şekilde denememize başlayalım. Soru bir. Buna göre nanoteknoloji ürünü olan yağmur kaydırıcı özel sprey hakkında bu ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Nanometre metrenin milyarda biridir. Bu boyutta yapılan gözle görülemeyecek kadar küçük olan işlemler sayesinde piyasaya mucizevi ürünler sunulmaktadır. Örneğin günlük hayatta karşılaşılan sorunlardan biri cam sildikten sonra yağmur yağması ve yağmur damlalarının camda leke oluşturmasıdır. Ancak nanoteknolojiyle üretilen özel bir spreyi yağmur yağmadan önce cama sıktığımızda yağmur sonrası yağmur damlalarının camda leke oluşturmasını engellemiş oluyoruz. Bu ürün ne yapmış arkadaşlar? Yağmur suyunun kohezyonunu artırmıştır. Biz camın yüzeyine sıkıyoruz. Dolayısıyla yağmur suyunun kohezyonuyla herhangi bir alakası söz konusu değil. Yağmur suyunun cama yapışmasını engellemiştir. Yüzeye sıktık ve artık adezyonu azalttık orada. Dolayısıyla evet, ikinci öncül doğrudur. Yani biz yağmur suyuna müdahale etmedik. Camın yüzeyine müdahale ettik. Lütfen dikkat. Cam ile yağmur suyu arasındaki adezyonu artırmıştır. Şayet adezyonu artırırsa daha fazla yapışacak, daha fazla leke bırakacaktı. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de gitti. Cevabımız B şıkkıdır dedik. Geldik ikinci sorumuza. Konum zaman grafiği şekildeki gibi olan fare ve tavşan için verilenlerden hangileri doğrudur demiş. T eşittir sıfır anında fare ve tavşanın borunun girişinde olduğunu biliyoruz sizlerle. Hemen konum zamanını konuşalım. Mavi olan fareymiş. Bakıyoruz. Son iki saniye boyunca farenin hızı tavşana göre daha fazladır. Son iki saniyeyi ele alıyorum. üç ile beşinci saniye. Dikkat et, mavi olan fareydi. üç ile beşinci saniye aralığında farenin yer değiştirmesine bak lütfen. Bir de neye bakalım seninle? Kırmızı olan yani tavşanın yer değiştirmesine bak. Tavşanın yer değiştirmesi ise bu kadar. Aynı zaman aralığında tavşanın yer değiştirmesi fareye göre daha az olduğu için farenin hızı tavşana göre daha fazladır diye kabul ettik. Fare durgun haldeyken tavşan hızlanmaktadır. İlk olarak seninle farenin nerede durgun olduğunu bulmamız lazım. Fare maviydi ve mavi olan yer şurası. Fare burada durgunken tavşanın hızına bakalım. Şöyle bir konum zaman grafiğimiz var. Konum zaman grafiğinde biz seninle çarpı işaretinin herhangi bir kolunu görürsek ne demekti? Sabit hızla hareket ediyorsun demekti. Yani aslında buradaki eğim sabit. Eğimin sabit olması delta x bölü delta t'nin sabit olduğunu söyler. Bu durumda fare durgunken tavşanın hızı her neyse diyelim ki beş, beş ile yolculuğuna tavşan devam etti demek. Tavşanın hızlanması söz konusu değildir. Belki burada yakınlaştığı için bir hızlanma varmış gibi düşünebilirsiniz. Lütfen değişkenlere dikkat etmeyi unutmayın arkadaşlar. Fare beşinci saniyede boruyu terk etmiştir demiş. Şimdi girişimiz burasıydı.
Dolayısıyla konum zamandaki bu nokta aynı zamanda ne olacak bizim için? Çıkışımız olacak. Yani sayı doğrusunda sıfırdan başlayıp geri sıfıra geldiğin nokta neresi? Ona bakmamız lazım. Fare beşinci saniyede boruyu terk etmiştir demiş. beşinci saniye burası. Fare mavi olan, dikkat edersen tam tersi dördüncü saniyede fare borudan çıkmıştır. Öyleyse üçüncü öncülümüz de yanlış. Yalnız bir doğrudur deyip soruyu da güzelce hallettik. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıda verilen günlük hayat örneklerinden hangisi diğerlerinden farklı bir sebeple gerçekleşmektedir demiş. Isı alışverişi yapan maddelerin hacimlerindeki değişime genleşme denir. Büzülme kavramı ise ısı veren maddelerin hacimlerindeki azalmanın genleşme şeklinde ifade edilmesinin zorluğundan doğmuştur demiş. Hemen bakalım. Cam takılmadan önce gözlük çerçevesinin ısıtılması. Gözlük çerçevesini ısıttığımızda aslında genleşmeden yararlanıyoruz ki camı içine oturtturabilelim. Soğuyan ütünün termostatının çalışması, soğudu yani bir büzüşme söz konusu diyebiliriz. Fırından yeni çıkmış bir cam kasenin ıslak bezle tutulduğunda çatlaması. Islak bezle tuttuğumuzda o sıcak ben soğuğum, yani yine bir aslında büzüşme gerçekleşiyor. Dolayısıyla çatlatıyoruz dedik. Sıcak hava balonun içindeki ateş söndüğünde balonun alçalmaya başlaması yine aslında soğuduğu için bir büzüşme söz konusu dedik. Düdüklü tencerede yemeğin olduğundan erken pişmesi. Şimdi düdüklü tenceredeki hikaye basınçla alakalı bir kavram değil mi? İlk olarak bu şıkları okuyasıya kadar acaba bana genleşmeyi mi soruyor, büzülmeyi mi soruyor'yu düşünürken hepsi sıcaklık değişiminden aslında hacimce değişmeyle alakalı kavramlarken E şıkkında basınçla kaynama noktasını değiştirdiğimiz bir noktayı konuşuyoruz. Dolayısıyla E şıkkında verilen örneğimiz paragrafta ve diğer şıklarda verilen kavramla alakası yoktur dedik ve cevabımızı E olarak belirledik. Geldik dördüncü sorumuza. Bir buz pistinde kayak gösterisi yapılmaktadır. Kendilerini ilk hızsız bırakan yarışmacıları izleyen bir grup arkadaş şekildeki yörüngeler hakkında yorumlar yapmaktaymış. Buna göre hangi arkadaşların yorumu yanlıştır denmiş. Hava sürtünmesini de önemsiz olarak almamız istenmiş. Yarışmacılar rampadan fırladıktan sonra birinci yörüngede ilerleyebilir. Şimdi sevgili arkadaşlar buradan ilk hızsız başlıyorsak var olan enerjimiz şuradaki potansiyelimiz kadar değil mi? Ben buradaki potansiyele çıkabilirim ama nasıl? Şimdi birinci yörüngeye bir bakıyorum. Ben birinci yörüngeye çıktığımda potansiyelim az. Aynı zamanda burada bir de kinetik enerji durumu söz konusu. Yani benim sol tarafta atıyorum yüz joule enerjim olsun. Buradaki potansiyelim yüz joule'den kesinlikle az. Bir de kinetiğim var. Bunların toplamı yüz joule'ü sağlayabilir. Dolayısıyla Aysel'in yorumu doğrudur diyebiliriz. Kumsal'a bakalım. Yarışmacıların üçüncü yörüngeyi izleyebilmeleri için ilk hıza gerek yoktur. Şimdi var olan enerjiden daha yüksek bir enerjiye gitmemiz için bizim ya üzerimizde bir iş yapılması lazım ya da senin beni buradan ilk hızsız değil de Bir de artı kinetik enerjiyle göndermen lazım. Dolayısıyla burada var olan enerjim karşı tarafta hem daha yüksek bir potansiyele sahip olacak hem de bir de burada bir de kinetik enerjim olacak. Dolayısıyla ilk hıza kesinlikle gerek vardır. Kumsal arkadaşımız yanlış bir yorumda bulundu. Gaye'ye bakıyoruz. Mekanik enerji korunumundan dolayı yarışmacılar yörünge ikide ilerleyemezler. Belki şunu düşünebilirsin. Hocam bu noktanın potansiyeliyle ikinci noktanın potansiyeli aynı. Dolayısıyla böyle bir yol izleyebilir deyip kumsal ve gayeyi işaretleyebilirsin. Oysa cevabımız sadece kumsal çünkü gaye doğru. Neden? Eğer ikinci yörüngede gibi hareket edeceksen burada bir de hız söz konusu. Yatayda bir hızım var. Yani benim başlangıç noktamda sadece potansiyelim vardı. İkinci noktaya, ikinci yörüngeyi izleyip o noktaya geldiğimde aynı potansiyel artı bir de kinetik enerjim var. Böyle bir şey aynı üçüncü yörüngedeki gibi ne zaman mümkün olabilir? Ya üzerimde bir iş yapacaksın ya da benim bu noktada bir kinetik enerjim daha olması gerekiyor ki karşı tarafta da bunu sağlayabileyim. Dolayısıyla gaye de yanlıştır. Cevabımız B şıkkıdır deyip geçtik beşinci sorumuza. Hangi öğrenciler doğru tahminde bulunmuştur demiş. Öğretmen elektromıknatısları anlatmak için özdeş iki mıknatısı şekildeki gibi yerleştiren bir düzenek hazırlıyor. Daha sonra öğretmen öğrencilerden anahtarı kapatırsa düzenekte ne gibi değişimler olacağına dair tahminde bulunmalarını istiyor. Öğrencilerin tahminlerine bakalım şimdi. Gül demiş ki akım geçen tel etrafında manyetik alan oluşturacağı için bobin elektromıknatıs özelliği kazanacaktır. Yani bizim anahtarı kapatmamız demek devreden akım geçmesi demek. Etrafımızda bir manyetik alan oluşması için ya bir mıknatısa ihtiyacımız var ya da akım geçen bir tele ihtiyacımız var. Dolayısıyla buradan akım geçen bir tel olduğunda ne olacak? Sağ tarafa doğru baş parmağımı göstermiş olacağım. Yani bu durumda N kutbumuz burası, S kutbumuz burası gibi davranacak. Yani aslında yapay bir mıknatıs elde edeceğiz. Dolayısıyla Gül'ün tahminine doğrudur dedik. Rengin A mıknatısı bobinden uzaklaşacaktır dedi. Zaten seninle sağ el kuralıyla manyetik alanımın sağa doğru olduğunu gösterip N ve S'yi yerleştirdiğimize göre hemen A mıknatısına bakıyorum. N kutbu burası, S kutbu burası, A mıknatısı yaklaşacak. Buraya bakıyorum B mıknatısına, B de yaklaşacak. Dolayısıyla maalesef Rengin yanlış bir tahminde bulundu. Yani yönleri karıştırdı. Furkan'a bakıyorum, B mıknatısı bobine yaklaşacaktır. Evet, bu durumda bizim için Gül ve Furkan doğrudur. Yani cevabımız E şıkkıdır dedik. Geldik altıncı sorumuza. Buna göre değerlerinden hangilerinin büyüklüğü birbirine eşittir dedi. Yarım küre şeklindeki sergi salonunun yer döşemesindeki merkezine şekildeki gibi bir ışık kaynağı konuluyor. Salonun tavanındaki A B C noktalarında merkezlerinden sabitlenmiş özdeş tablolar bulunuyormuş. Hemen bakacağız. Şimdi ışık kaynağım burada ve biliyorum ki benim küresel bir cismimin merkezinden çizdiğim bütün çizgiler neydi? Kenarlarıma teğetti, yüzeyime teğetti, yani dikti.
Bu noktalardaki aydınlanma şiddeti dedi. Aydınlanma şiddeti bizim için neydi arkadaşlar? I bölü D kare demekti ve o noktaya dik ulaşması lazımdı. Şu an bütün ışık kaynağından gelen ışınlar bu noktalara dik ulaşıyor ve mesafelerim de hepsi yarıçap kadar. Dolayısıyla evet hepsinin aydınlanma şiddetine eşittir dedik. Tabloların yüzeyindeki ışık akısı dedi. Işık akısı yüzeye ulaşan ışık miktarı demek. Fakat açım değiştiği için bu yüzeylere ulaşan ışık miktarlarım da değişeceğinden eşittir diyemem dedim. Tabloların yüzeyine ulaşan ışık şiddeti, ışık şiddeti benim ışık kaynağıma bağlı ve tek bir tane ışık kaynağım var. Dolayısıyla hepsinin ışık şiddetine eşittir dedim. bir ve üç doğrudur. Yani cevabım C şıkkıdır arkadaşlar. Geldik son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi metinde verilen yıldızın göz kırpıyormuş gibi gözükmesiyle aynı sebebe dayanır demiş. Deniz kıyısında oturduğunuz bir akşam uzaktaki bir kara parçasından parlayan ışıkların titreştiğine, yanıp söner gibi gözüktüğüne şahit olmuşsunuzdur. Aynı şey gökyüzünde gözlemlediğimiz zamanlarda da geçerlidir. Örneğin gece gökyüzüne baktığımızda yıldızların yanıp sönüyor, bize göz kırpıyor gibi gözükmesi de aynı sebeptendir. Bu görüntü bize oldukça romantik gibi görünse de elbette yıldızlar yanıp sönmezler ve bize göz kırpmazlar. Peki yıldızları yanıp sönüyor gibi görmemizin sebebi ne? Yine atmosfere giren ışınların ne olması sevgili arkadaşlar? Doğrultusunu değiştirmesi, yani bir kırılma söz konusudur dedik. Hemen bakıyoruz. Fiberoptik kabloda ışığın yansıması demiş. Yansıma. Gökkuşağı renklerinin oluşumu direkt zaten optikte seninle kırılma, mercekler ve renkler diye konuşuyoruz. Cevabı bulduk, bir bakalım. Kavşaklara tümsek konulması, aslında tümsek ayna demek istedik burada. Yine bir yansıma söz konusu. Endoskopi cihazıyla görüntüleme yapılması, endoskopi cihazında da yine ışığın yansımasını kullanıyoruz. O G M materyalden seçtiğim bir güzel örnek arkadaşlar. Bunu aklınızda tutun. Ambulans aracının önündeki ambulans yazısının ters olması demiş. Yine aslında nedir? Bizim için bir yansımadır bu da. Kırılmanın olduğu sadece B şıkkıdır deyip yine bu konuyu da bitiriyoruz. Dikkat ederseniz paragrafı okuyup bir tık yorum yaptığınızda kolaylıkla cevaba ulaşabiliyorsunuz. Umarım sizler için güzel bir tekrar olmuştur. Bu arada sesleri temizlemeye çalışacağım ama köpüşlerim bayağı ses çıkarttı bu denemede. Umarım sizleri rahatsız etmeyecektir. Şimdilik benden bu kadar. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlara bırakın. Arkadaşlarınızla paylaşıp beğenirseniz, abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Yeni içeriklerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.